İstanbul'a doğru uçmakta olan Kahin Gorlukoviç, özel uçağındaki hattından yardımcısı Dimitra'ya, Cadı Gayatri tam olarak ne söyledi diye sordu.
Konuyu söylemedi ancak çok önemli bir bilgiyi sizinle yüz yüze paylaşmak zorundaymış. Türkiye'de olacağınızı söyledim. Ancak gerekirse İstanbul'a gelebilirim diye ısrar etti.
Anladım. Cadı Gayatri boşa konuşmaz. Önemli olmasa böyle söylemezdi. Sen şimdi onu ara ve hemen İstanbul'a gelmesini söyle. Nerede görüşebileceğimize sonra karar veririz.
Tamam. O zaman size iyi yolculuklar. Daha sonra haberleşiriz.
Bu arada Hüddam Hazım ile Baran Bey, kahvelerini içerken, birlikte neler yapabileceklerini konuşmuşlardı.
Bugüne kadar hiçbir takım tutmadım. Ancak bundan sonra beni de Kadıköyspor taraftarı olarak kabul edebilirsiniz. Sizin için elimden geleni yapacağıma da emin olabilirsiniz.
Teşekkür ederim Hazım Hocam. En kısa sürede yeniden görüşelim.
Baran Bey, misafirini uğurlamak için konuk odasının kapısını açtığında, hizmetçi kızla birlikte güzel bir genç kadın ile karşılaştı. "Hoş geldin Aleksandra" dedi. "Umarım çok bekletmedim sizi."
Hayır, siz misafirinizi yolcu edin. Yeterince zamanımız var. Sonra havalimanına doğru birlikte yola çıkarız.
Tamam. O zaman izninizle sizi Hazım Hocam ile tanıştırayım. Kendisi değerli bir din adamıdır. Hocam, Aleksandra Taliç hanımefendi, kulübümüzün en önemli yıldızlarından Thomas Taliç'in eşidir.
Hüddam Hazım ile genç kadın tokalaşırken göz göze geldiler. Aleksandra onu görünce birden irkildi. Hüddam Hazım bir adım geri çekildi. Birbirlerinden olumsuz etkilenmiş gibi görünüyorlardı. Baran Bey, misafirini arabasına kadar geçirdikten sonra geri dönerken, Hüddam Hazım kendi kendine düşünüyordu. Baran Bey bu kadının cadı kanı taşıdığını biliyor muydu acaba?
Ertesi gün, Cadı Gayatri aktarmalı bir yolculuktan sonra İstanbul'a inmiş, havalimanı servisleriyle Sultanahmet'e gelmişti. Kahvaltı için bir otelin çatısında, Ayasofya manzaralı bir restoranı tercih etmişti. Gözü sürekli cep telefonundaydı. Efendi Gorlukoviç'ten haber bekliyordu. Gizemli Hintli kadının mesaj beklediği papaz Gorlukoviç ise, birkaç kilometre ötedeki lüks bir otelin kral dairesinde, bir yandan boğaz manzarasını izlerken, telefonun öbür ucundaki Alexandra Taliç ile görüşüyordu.
Efendim, ben otelin lobi katında sizi bekliyorum. Dün akşam görüştüğümüz gibi cemaat, otelin konferans salonunda toplanacak. Saat on iki gibi sizi kürsüye davet edeceğiz. Vaazın ardından katılanları kutsal suyla vaftiz edeceksiniz. Ardından Boğaz'a geçeceğiz ve Baran Bey'in yatında seçkin misafirlerle öğle yemeğinde buluşacağız. Sonrasında programınız boş. Siz ne isterseniz onu yapacağız. İsterseniz size İstanbul'u gezdirebilirim. Eğer arzu ederseniz sizi evimde misafir edebilirim. Thomas'ın deplasman maçı var. Evde kimse olmayacak. Sizi memnun etmek için her türlü hizmetinizdeyim.
Gorlukoviç güzel kadının ne ima ettiğini anlamıştı. Cadı kanı taşıyanların buna eğilimli olduğunu biliyordu. Kısa bir süre düşündükten sonra cevap verdi.
Açıkçası Cadı Alexandra, öğleden sonra ne yapmak isteyeceğimden emin değilim. Aslında saat on ikiden önce birisini otele davet etmeyi düşünüyorum. Önemli bir görüşmem var. Oradan çıkacak sonuca göre acilen Londra'ya dönmem gerekebilir. Bu durumda öğle yemeğinden sonra hemen havalimanına geçerim.
Umarım buna gerek kalmaz. Size hizmet etmek için can attığıma emin olabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Bundan hiç şüphem yok. Duruma göre ne yapacağımıza karar veririz. Ben şimdi misafirim Bayan Gayatri'yi otele davet edeceğim. Lütfen sen resepsiyonda onun gelişini takip et. Gelince bizi otelin sakin bir yerinde buluşturursan memnun olurum.
Gerçekten de bu görüşmeden saniyeler sonra Sultanahmet'te kahvaltı yapmakta olan Cadı Gayatri'nin telefonuna bir mesaj düştü. Efendi Gorlukoviç, onu oteline bekliyordu. Bütün bunlar olurken Trakya Longoz ormanlarındaki muhteşem çiftlik evinde Hüddam Hazım, yardımcısı Karabiber'le dünkü İstanbul gezisi hakkında sohbet ediyordu.
Baran Bey bana uzun uzadıya, başkanı olduğu Kadıköyspor'un Taksimspor ile rekabetinden söz etti ve benden yardım istedi. Biliyorsun futbol işi bize biraz yabancı. Ancak Baran Bey güçlü bir adam ve bize yeni kapılar açabilir. Kendisine yardımcı olmak istiyorum.
Emriniz başımız üzerine sultanım. Nereden başlayalım? Tam olarak ne yapmamızı emredersiniz?
Doğrusu ben de nereden başlamamız gerektiğini bilmiyorum Karabiber. Baran Bey, Taksimspor'un yasadışı yöntemlerle başarılı olduğunu düşünüyor. Önce bundan emin olmalıyız. Senden Taksimspor yönetimindeki isimleri ve takımdaki sporcuları araştırmanı istiyorum. Onların neler çevirdiğini öğrenebilirsek bir sonraki adımı düşünebiliriz.
Derhal sultanım. Karabiber kulunuz hemen çalışmaya başlayacak. Başka bir talimatınız var mı?
Aslında tam olarak bu konuyla ilgisi var mı bilmiyorum. Ama dün Baran Bey'in konağında garip bir olaya tanık oldum. Kadıköy sporlu futbolculardan Thomas Talic'in eşi olduğunu öğrendiğim Sırp kökenli bir kadınla tanıştım. İsmi Aleksandra'ydı. Göz göze geldiğimizde kadın elektrik çarpmış gibi geri çekildi. Cadı kanı taşıdığına eminim. Senden bu kadını araştırmanı istiyorum. Aleksandra Taliç, Baran Bey'in yardımıyla İngiliz asıllı Rus bir papazı İstanbul'a ayin yapmaya getirmiş. Bana normal gelmedi. Bu konuya da bir bakmanızı istiyorum.
Bu arada Cadı Gayatri, otelin lobisinden içeri girmiş, resepsiyondakilere Aleksandra Taliç ile randevusu olduğunu söylemişti. Görevlilerin cevap vermesine gerek kalmadan bir kadın sesiyle irkildi.
Hoş geldiniz Bayan Gayatri. Ben Aleksandra Taliç. Efendi Gorlukoviç sizi bekliyor. Buyurun size yol göstereyim.
Birlikte resepsiyonun arkasındaki bir kapıdan özel konuklar için ayrılmış bir odaya geçtiler. Gorlukoviç, onları görünce izlemekte olduğu televizyonu kapattı.
Aleksandra, sen bizi on beş dakika yalnız bırak. Cadı Gayatri ile baş başa görüşmemiz gerekiyor.
Aleksandra tamam efendim. Ben konuşmanız için gelen misafirlerle ilgileneyim. on beş dakikaya kadar dönerim dedi. Güzel kadın çıktıktan sonra Gorlukoviç, Gayatri'ye döndü. Seni dinliyorum Cadı Gayatri diyerek gözlerinin içine baktı. Genç kadın, çantasını açtı. İçinden bir flash bellek çıkarttı. Burada bir ses kaydı var dedi. Ruslarla Amerikalılar arasındaki gizli görüşmelerin kayıtları. Çok yakında iki ülkenin devlet başkanları bir araya gelecek ve dünyayı paylaşacaklar. Hangi ülke, nereyi istediğini birbirine anlatıyor. Aralarında büyük bir fark kalmamışa benziyor.